Başkentin en derin koridorlarında bugünlerde tek bir dosya konuşuluyor, 12. Yargı Paketi ve kapalı kapılar ardında hazırlandığı iddia edilen infaz iyileştirmesi. Aldığımız çok özel kulis bilgilerine göre, Adalet Bakanlığı'nın en üst seviyede yürüttüğü çalışmalarda artık son viraja girildi. Bakan Akın Gürlek'in bizzat takip ettiği bu dosyanın içeriği, sadece teknik bir düzenlemeden ibaret değil. Kulislerde sızan bilgilere bakılırsa, 11. paketinde dışarıda bırakılan binlerce hükümlüler ve yakınlarında oluşan toplumsal beklenti, bakanlık masasına, acil, koduyla gelmiş durumda. Peki, o kapalı kapıların ardında tam olarak ne konuşuluyor? Şimdi sıkı durun, kaynaklarımızdan gelen fısıltılar, özellikle mükerrer suçlar ve denetimli serbestlik bekleyenler için 5 yıllık bir ceza indirimi formülünün ciddi ciddi dillendirildiği yönünde. Yani şu an uzmanlar, bu 5 yıllık dokunuşun cezaevlerini ne kadar boşaltacağını, dışarıdaki toplumsal yansımasının ne olacağını hesaplıyor. Genel af, tabiri resmiyette kırmızı çizgi olarak korunsa da, yapılacak bu, infazda eşitlik hamlesiyle aslında son 20 yılın en geniş kapsamlı tahliye dalgasının önü açılabilir. Asıl bomba kulis bilgisi ise şu, bazı önemli milletvekillerinin, bu düzenlemenin kapsama alanının sadece adli suçlarla sınırlı kalmaması, toplumsal barış adı altında daha da genişletilmesi için bakanlığa ek raporlar sunduğu iddiaları da gündemde. Ankara'daki bu hareketlilik, 12. paketin sadece bir yargı paketi değil, aslında bir umut paketi olarak tasarlandığının en büyük kanıtı olarak görülüyor. Bakanlığın şu anki sessizliği sizi yanıltmasın, bu sessizlik genellikle büyük fırtınalardan, yani büyük müjdelerden önce gelir. Özellikle Temmuz 2023 tarihinden sonra suç işleyenlerin durumu ve denetimli serbestliğin sabit 3 veya 5 yıl olarak uygulanması formülü, kulislerin bir numaralı maddesi. Eğer bu madde geçerse, bugün kapalı cezaevinde olan binlerce kişi için doğrudan tahliye yolu görünecek demektir. Biz Hukuk Kulis ekibi olarak o koridorlardaki her fısıltıyı, her imza aşamasını takip etmeye devam edeceğiz. Gözünüz kulağınız bizde olsun, çünkü bu kez hava gerçekten farklı esiyor. Sesler yükseliyor, kulisler ısınıyor, o beklediğiniz büyük haber sandığınızdan çok daha yakın olabilir. Kulis bilgilerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.